Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde manyetik alanlar konusunda soru çözümüne devam edeceğiz. Bu ikinci soru çözüm grubumuz olacak. Özellikle bu soru çözüm grubuna geçmeden önce bu konuyla ilgili anlatmış olduğum manyetik alanlar 2 konu anlatımını izlemenizde sizlerin bu konu soru çözümlerini daha rahat anlamanız adına faydaları vardır. Birinci sorumuz geliyor. Çevresi 2 metre olan bir çember biçimli bir tel 17 miliamperlik bir akım geçirirken ilmek düzlemine paralel olarak 0,8 Tesla büyüklüğünde bir manyetik alan uygulanıyor. Akım ilmeğinin manyetik momentini hesaplayınız. Manyetik alanı ilmeğe uyguladığı tork büyüklüğünü hesaplayınız. Verilenlerimiz, akım değerimiz verilmiş 17 miliamper ampere çevirdik. Uzunluğumuz 2 metre, manyetik alan değerimiz belli. Şimdi A şıkkında neyi istiyor bizden? Manyetik momenti istiyor. Moment neydi? Akım çarpı alandı arkadaşlar. Önce biz bu ifadeyi elde etmemiz lazım. Bakın yarıçapını bulduk. Niye yarıçapını buluyoruz? Çünkü bu bir çember olduğuna göre bunun alanı bize lazım. Alanı pi r kareydi. Bizim r'yi bulmamız lazım. Uzunluğu 2 pi r ise arkadaşlar r'yi buradan bulduk. Alan ifademiz tekrar manyetik moment ifademiz I çarpı S idi. I çarpı alandı. Alanımız pi r kare. Buradan I çarpı pi r kare değerleri yerine yazdığımızda alan ifademiz 0.05 metrekare olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim arkadaşlar. Torku istemiş. Tork neydi? Moment çarpı moment vektörel çarpım manyetik alandı. Manyetik momenti bulduk zaten burada. Şimdi düzleme paralel olduğu için bakın yine burada sağ el kuralını uygulayacak olursanız kendiniz bir daire çizip baş parmağınızı akımın yönünü gösterirse diğer parmaklarınızla manyetik alanın yönünü gösterir. Ve bu şekilde manyetik momentin alanla aynı yönlü, manyetik alanla sürekli dik olduğunu görürsünüz. Doğal olarak burada sinüs teta gelecek. Sinüs 90 olacak bu teta değerimiz. Değerleri yerine yazdığımızda burada bakın amper metrekare Tesla'nın çarpımı Newton metrekare yapıyor arkadaşlar. Bu da 0.0043 Newton metre olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuza geçelim. Uzunluğu 40 cm olan bir telden 20 amperlik bir akım geçmektedir. Bu tel bir ilmek biçiminde büküldükten sonra normal şiddeti 0.52 Tesla olan bir manyetik alan dik olacak şekilde yerleştiriliyor. Bakın manyetik alana dik. Burayı unutmuyoruz.
Eğer tel eşkenar bir üçgense, kare ise ve çember biçiminde bükülmüşse ilmeklere etkiyen torklar ne olur? Hangi tork daha büyük olur? Şimdi hemen A şıkkında verilenleri bir kez daha hatırlayalım. Tork neydi? Manyetik moment çarpı manyetik alan. Manyetik moment akım çarpı alandı. Bu değerleri yerine yazdığımız zaman zaten dik olduğunu bakın burada hemen görüyoruz. Ve doğal olarak akım çarpı alan çarpı manyetik alan oldu arkadaşlar. A şıkkı hemen üçgenimiz geliyor. Bakın toplam uzunluğu 0,40 santimetre. Bu da 0,4 metre yapacak arkadaşlar. 3 eş parçaya böleceğiz eşkenar üçgen dediği için. Kenarları 0,4 bölü 3. Tepeden tabana indirilen dikme taban 2 eş parçaya bölecektir. Bu da onun da yarısı, yani 0,4 bölü 3'ün yarısını aldık. Devam edecek olursak alan nedir arkadaşlar? Alan A çarpı H, yani taban çarpı yükseklik bölü 2. Zaten buradan yüksekliği bu açıların 60 derece olduğundan rahatlık bir şekilde siz artık bulabilirsiniz. Burada değerleri yerine yazdığımız zaman ne olacak? İşte bunun karesi, bunun karesinden hipotenüs kuralı, yani 0,4 bunun karesini çıkardık. Değerleri yerine yazdığımız zaman yüzey alanı bu şekilde karşımıza çıkacak. Tork değerimiz üçgen için akım, yüzey alan, manyetik alan değerleri zaten burada verilmiş. Yerine yazdığımızda 0,08 Newton metre. B şıkkında bir kare oluşturacaktık. 0,4 metre ise her bir kenarı 0,1 metre olacak. Alanımız A kareden 0,1'in karesi. Bu da 0,01. Torkumuz akım, yüzey alan, manyetik alandı. Değerleri yerine yazdığımız zaman akım değerimiz zaten sorunun kendisinde 20 amper olarak verilmiş. Yüzey alanımızı burada bulduk. Manyetik alan değerimiz zaten sabit 0,52. Buradan da 0,10 Newton metre. Bakın C şıkkında çember biçiminde bükeceğiz ve D şıkkında hangi tork daha büyük çıkacak? Devam edelim. C şıkkımız gelsin. Çember biçiminde bükeceğiz ama yarıçapı ne olacak? L eşittir. Yani bunun çevresi 2 pi r. Bakın buradan R'yi çekersek L bölü 2 pi. L dediğimiz 0,4 uzunluğundaydı. 2 pi'ye bölersek 0,063 metrelik bir yarıçapı var. Alanı nedir? Çember biçimli bir şeyin dairenin alanıdır. Pi r kare. Pi çarpı r değerini bulduk. Yerine yazdığımızda bu değeri elde ederiz. Torkumuz yine akım çarpı yüzey alanı çarpı Manyetik alandı. Değeri yerine yazdığımız zaman 0.132 Newton metre. Şimdi arkadaşlar görüldüğü gibi en büyük değer bunda. Bakalım en büyüğümüz C şıkkında kürenin, sonra B şıkkında karenin ve en sonda üçgenin alanı olacak şekilde arkadaşlar. Üçüncü sorumuz geliyor. Bir tel 10 cm yarı çaplı bir çember haline getirip 3 mikro Tesla büyüklüğünde, burada yanlış yazılma var, düzgün bir manyetik alan içine yerleştiriliyor. 5 amperlik bir akım geçti. A şıkkı akımın maksimum torku, B şıkkı potansiyel enerjisini bulunuz. Bakın çapı vermişti bize 10 santim. Bunu metreye çevirdik. Yarı çapını aldık. Manyetik alanımız bu mili Tesla'ymış pardon. 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 Tesla'ya çevirdik. Ve akım değerimiz 5 amper. Bunlar soruda verilenler. Tork yine bir önceki soruda olduğu gibi manyetik moment çarpı manyetik alan. Tork yine büyüklüğünü alacak olursak MB bu vektörel çarpımı kuralıydı. MB sinüs theta. Bakın MB'yi bir önceki soruda zaten bulmuştuk. ISB sinüs theta. I yüzey alanımızın kare, pi r kareden çemberin karesi. Çember bir daire kapladığı için. B çarpı sinüs theta. Maksimumu sorduğuna göre sinüs theta'yı kaç alacağız? Sinüs değeri maksimum 1 olabilir. Ya o da sinüs 90 demektir. Değeri yerine yazdığımız zaman 0.0001 Newton metrelik bir torka sahip oluyor. Peki farklı yönelimlerde potansiyel enerji nedir? Bakın biz potansiyel enerjinin burası için ne olduğunu manyetik moment çarpı manyetik alan, elektrik alan için ise elektriksel potansiyel moment çarpı dipol momenti çarpı elektrik alandı. Bunu bir önceki dersimizde anlatmıştık. Şimdi bakın burada bu skaler çarpımı kosinüs olarak büyüklüğe çeviriyorduk. Kosinüsün alabileceği değerlere göre bu maksimum ve minimum olacaktır. Kosinüs 0'da 1, 180'de eksi 1'dir. O zaman maksimumu 180'de eksi 1, 1 eksi de buradan artı olacak şekilde. Minimumu da kosinüs 0 değeri 1 olduğu için zaten manyetik momenti ve B çarpımını burada elde etmiştik arkadaşlar. Şimdi bir diğer soruya geçeceğiz. Bir tek elektronunu kaybetmiş bir iyonun kütlesi 3.2 10 üzeri eksi 26 kilogramdır. Durgun haldeki iyon 833 voltluk bir potansiyel farkı ile hızlandırıldıktan sonra büyüklüğü 0.92 Tesla olan bir manyetik alana dik, bakın dik kısmı önemli olarak giriyor.
İyonun alan içindeki yörünge yarıçapını inceliyoruz. Bakın bunu zaten bir önceki dersimizde anlatmıştık. Verilenleri yazdık. Kinetik enerji potansiyel çarpı delta V idi. Bu potansiyel enerjiydi aynı zamanda. 1 bölü 2 mv kare Q çarpı V. Burası normal hızından dolayı sahip olduğu kinetik enerji. Bu da elektriksel potansiyelden dolayı sahip olduğu potansiyel enerji. Bakın başlangıçta durgun olduğu için ilk hızını 0 aldık. Buradan M değerimiz belli. V'yi çektik. Diğer tarafa bu 1 bölü 2 M'e bölersek bu şekilde alır. Karekök bu şekilde oldu. Değerleri yerine yazarız. Burası protonun kütlesi, protonun ortamın potansiyel farkı ve protonun kütlesi. Buradaki protonun yüküydü arkadaşlar. Buradan da işte bu değeri 91.325.9 metre bölü saniye olarak bulduk. Şimdi bakın buna uygulanacak kuvvet neydi? F eşittir Q V vektörel çarpım B idi. V vektörel çarpım B, VB sinüs theta, aradaki açı 90 derece olduğu için. Ve bizim merkez kaç kuvvetimiz neydi? MV kare bölü R idi. Bu ikisi birbirine eşit olmazsa yörüngede dönemez, savrulur gider. Buradan R değerini çekecek olursak iki kuvveti birbirine eşitleyip MV bölü QB olarak karşımıza çıkar. Değerleri yerine yazarsak buradan döneceğimiz, elde edeceğimiz yarıçap değerimiz işte 0.01 metre olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hemen bir diğer soruya geçelim. Bir hız seçici. Hız seçicinin görevi neydi? Hızları eşitlemekti arkadaşlar. Elektrik alan değerimiz K yönünde, manyetik alan değerimiz J yönünde. Elektrik ve manyetik alanla oluşmaktadır. Burada manyetik alan 0.015 Tesla ise pozitif x ekseni boyunca 750 Joule, pardon 750 elektron voltluk bir enerjiyle elektronun sapmadan geçebilmesi için E değeri ne olmalıdır? Kinetik enerjimiz 1 bölü 2 mv kare. Bu da potansiyel enerjiye eşit olacak. Bakın burada elektron volt cinsinden bunu Joule çevirmeyi anlatmıştık hatırlarsanız. Buradan hız değerimiz 2K bölü M olarak karşımıza çıktı. Bakın yine bir önceki soruda olduğu gibi elektriksel manyetik kuvvet elektrik kuvvetine eşit olacak ki aynı hızda hareket etsin. Q değerlerimiz gitti. Buradan bakın V değerini getirip yerine yazarsak şurada elde ettiğimiz V değerini 2K bölü M karekök içerisinde çarpı B eşittir E olur. Buradan artık 2 değerimiz belli. K değerimiz şurada verilmiş Joule cinsinden elde ettik pardon. M değerimiz zaten burada kütle zaten sabit. Manyetik alan değerimiz zaten soruda verilmişti arkadaşlar. Buradan da bu 243.618 Newton bölü Coulombluk bir elektrik alan değeri elde ettik arkadaşlar.
Şimdi bir diğer sorumuza geçelim. Bu da hal yasası ile ilgili. Kalınlığı T eşittir 0.2 mm. Bunun şeklinde gelsin ki öyle rahatça anlayabilirim. Kalınlığımız 0.2. Yassı gümüş bir şerit şekilde gösterildiği gibi şekle dik olan düzgün bir manyetik alanı hal olayı ile ölçmek amacıyla kullanılıyor. Böyle bir sistem. Gümüşün hal katsayısı 0.84 çarpı 10 üzeri eksi 10 metreküp bölü kulomb. Gümüşteki yük taşıyıcıların etkin yoğunluğu N nedir? I eşittir 20 amperlik bir akım ve delta V eşittir 15 mikrovoltluk olan bir hal gerimi oluşturulursa uygulanan manyetik alanın büyüklüğü nedir? Şimdi arkadaşlar biz hal katsayısı R'nin 1 bölü, burada önce verilenler geldi. R'nin 1 bölü N çarpı Q. Burada elektron olduğu için elektron aldık. Buradan N'i çekersek 1 bölü RH. Zaten elektron yükü 1.6 10 üzeri eksi 19 kulomb. Burası zaten RH değerimiz verilmiş burada. Gerekli ifadeyi yerine yazdık. Buradan N değerimiz 7.43 10 üzeri 28 1 bölü metreküp cinsinden elde ettik. Şimdi B şıkkında bizden 20 amperlik bir akım, işte hal gerilimi 15 mikrovolt olan bir sistemdeki manyetik alan büyüklüğünü soruyor bize. Şimdi bakın hal gerilimi zaten bunu bu konu manyetik alanlar konu anlatımı 2'de ifade etmiştim. I çarpı B çarpı RH bölü T idi. Bakın T değerimiz soruda verilmiş. Delta V değerimiz soruda verilmiş. RH değerimiz soruda verilmiş. I değerimiz yine soruda verilmişti. Bu değerleri yerine yazarsak sonucumuz işte 1.78 Tesla olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bu sayede manyetik alanlar konusuyla ilgili kitabımızda yer alan tüm başlıklarla ilgili soru çözümlerini gerçekleştirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.